Ha, yani mahvediyor. Keçim özellikle mahvediyor. Çok da para kondu.
Başkanım bu cevizlerin sene sulanması falan oluyor mu?
Bu ikinci senesi cevizinde.
Maşallah. Peki başkanım suyunu e... kırk tane şeftali dikilmiş, iki yüz tane ceviz ağacı. Şey diyor.
Burası Cemel Belediyesi'nin e, kendi e, mülkiyeti olup e, barajına, e, Kanak Barajı'na yakın mesafede e, bir bel, bölge. Cemel Belediyesi tapulama sahası sınırları içerisindeyiz. Burayı, burayı biz e, beldemiz olarak nasıl değerlendiririz diye düşündüğümüzde e, nesillere aktarabileceğimiz e, eserlerimiz olsun istedik. Burada da cevizin e, yetiştirilmesinde uygun bir toprak yapısı, e, hava akımının olduğu e, bir yer olarak tespit edildikten sonra buraya beldemiz için iki yüz tane e, o dönemde oturan, beldemizde oturan iki yüz hane için her bir haneye bir ceviz mantığıyla yola çıktık.
Bu arada e, ceviz tabi biliyorsunuz beş yıldan önce ürün vermeyen bir e, ağaç türü. E, bu süre içerisinde başka nasıl yararlanabiliriz, bu canlılığı nasıl güncel tutarız diye düşündüğümüzde şeftali ağaçlarının sekiz yıl ömrünün olduğunu e, ve bu dönem içerisinde de meyve verebileceğini öğrendik. Buna yönelik de burayı aralara, ceviz ağaçlarının aralarına ileride kalkacak şekilde kırk tane de ceviz ağacı, e, düzeltiyorum, şeftali ağacı diktik. İşte bu gördüğünüz ağaçlarda şu anda e, dolu dolu şeftali var. E, geçen yılda vardı, ilk yılında dahi şeyini gördük. İki yıllık bir e, şeydir burası, yerdir. E, bu projeyi bizim e, e, aklımıza şöyle bir e, yöntemle e, gelmesiyle başladık. E, vatandaşlarımıza olan gönül e, ilişkimizi ancak dedik ki bir uzun süreli bir bağ nasıl oluşturabiliriz? Bunu oluşturabilmemiz için de onlar adına birer ağaç ama ekonomik anlamda da bir değer katacak bir şey olsun. Ceviz de bu manada bize en e, akıllı e, ürünlerden bir tanesi olarak geldi. E, aklımıza yattı daha doğrusu ve bu manada da biz bu çalışmayı e, başlattık. Burayı toplamda etrafı yirmi üç dönümlük bir alandır. Tel ile kapatarak hayvanların zarar vermesini engellemek maksadıyla kapattık ve yirmi üç dönümlük alanda bu çalışmayı yaptık. Buranın ilk önce tabii bu çalışmayı yapmadan önce su kaynağını temin ettik biz. Yukarıdaki yaklaşık bir buçuk kilometre ileriden su kaynağını yararak kayalıklardan aşırdık ve buraya kadar bir depo kurduk. Burada üç tonluk bir depo. Bu depoya depoladık ve damlama yöntemiyle sulamasını yapıyoruz. Etrafını çevirip veya şey yapmasının bize maliyeti o zamanki değerle, yani iki yıl önceki rakamla söylüyorum, altmış beş bin liraya mal oldu. Bu kadar ucuz olmasının sebebi şudur. Buradaki çalışan belediyelerin, belediyemizin kendi personeli, ben dahil, tüm memurlarımız dahil, hafta sonları da olsa da geldik bu ağaçların dikimini birlikte yaptık, iş makinalarımızla birlikte.
De- değişik bir sinek.